Güneş sistemimiz, inanılmaz bir düzenin ve karmaşık bir dengenin olduğu bir yer. Gezegenler, sürekli hareket halinde, birbirleriyle uyum içinde dans ederler. Dünya da dahil olmak üzere gezegenler, yerçekimi tarafından yönetilen narin bir dansla Güneş'in etrafında dönüyorlar. Bu dans, milyarlarca yıl boyunca devam eden bir senfonidir. Güneş'in çekim kuvveti, gezegenleri yörüngelerinde tutar ve uzaydaki yollarını belirler. Bu kuvvet, gezegenlerin düzenli ve öngörülebilir hareketlerini sağlar. Dünyanın Güneş'in yaşanabilir bölgesindeki istikrarlı yörüngesi, yaşam için olmazsa olmaz olan sıvı suyun var olmasını sağlar. Bu gezegenimizdeki yaşamın devamlılığı için kritik öneme sahiptir. Ancak uzay boş değil. Asteroitler, kuyruklu yıldızlar ve başıboş gezegenler potansiyel tehditler oluşturuyor. Bu cisimler, gezegenlerin yörüngelerini etkileyebilir. İnsan zaman ölçeğinde nadir olsa da, evren, olası olmayan olayların mümkün hale geldiği çok daha büyük bir ölçekte işliyor. Bu, evrenin büyüklüğünü ve karmaşıklığını anlamamızı sağlar. Bir gezegen, başka bir gök cismiyle çarpışması sonucu yörüngesinden çıkabilir. Bu tür çarpışmalar, gezegenin rotasını tamamen değiştirebilir ve büyük miktarda enkaz oluşturabilir. Hayal edin, başıboş bir gezegen bizim gezegenlerimizden biriyle çarpışıyor ve akıl almaz bir enerji açığa çıkıyor. Bu tür bir olay, gezegenimizde büyük yıkıma neden olabilir. Doğrudan bir çarpışma olmasa bile, geçen bir yıldızın veya başıboş gezegenin çekim kuvveti, Güneş sistemimizi bozabilir. Bu çekim kuvveti, gezegenlerin yörüngelerini değiştirebilir. Kozmik bir bowling oyunu gibi, bu gezegenler arası ziyaretçiler, gezegenleri yeni yollara doğru itebilirler. Bu da, gezegenlerin yeni yörüngelere girmesine neden olabilir. Evren dinamiktir ve sürekli değişmektedir ve Güneş sistemimiz onun kaotik olasılıklarına karşı bağışık değildir. Her an her şey değişebilir ve bu değişiklikler büyük sonuçlar doğurabilir. Bir gezegenin yörüngesinden çıkmasının sonuçları çok büyük olurdu. Bu, gezegenin dengesini tamamen bozabilir. Dünya için küçük bir kayma bile yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Deniz seviyelerinin yükselmesine veya düşmesine neden olabilir. Okyanusların kaynamasına veya bir buz çağına girmesine neden olabilir. İklim dengesi tamamen değişebilir. Dünyanın ötesinde diğer gezegenlerin yörüngeleri alt üst olabilir. Bu da Güneş sisteminin dengesini bozabilir, potansiyel olarak çarpışabilir veya Güneş sisteminin dışına fırlatılabilirler. Bu, büyük bir kaosa yol açabilir. Gezegenlerin bir zamanlar düzenli olan dansı, kaosa sürüklenirdi. Bu, evrendeki düzeni etkileyebilir. Büyük bir çarpma gibi ani bir olay anında değişikliklere neden olabilirken, bu tür olaylar nadirdir. Kademeli bir kayma milyonlarca yıl alabilir.
Bu süreç, yavaş ama sürekli bir değişim yaratır. Sonuçları nesiller boyu ortaya çıkardı. Bu değişiklikler, gelecek nesillerin yaşamını etkileyebilir. Bir gezegenin yörüngesinden çıkmasının etkileri sadece bizim güneş sistemimizle sınırlı kalmazdı. Samanyolu'nda dolaşan başıboş bir gezegen, diğer yıldız sistemlerini de bozabilir. Başka bir yıldıza yakın geçen başıboş bir gezegenin çekim kuvveti, gezegenleri yörüngelerinden çıkarabilir. Bu kozmik gezginleri incelemek, gezegen sistemlerini şekillendiren süreçler hakkında fikir verebilir. Samanyolu'nun muazzam boyutu ve yaşı göz önüne alındığında, nadir görülen olayların bile galaktik bir zaman ölçeğinde gerçekleşmesi kaçınılmazdır. Evreni keşfederken, gezegen sistemlerinin dinamikleri hakkında daha çok şey keşfediyoruz. Güneş sistemimiz benzersiz değil, diğer yıldızların etrafında da gezegenler şaşırtıcı bir hızla keşfediliyor. Bu bolluk, gezegen sistemlerinin bozulma olasılığını artırıyor ve gezegenler yıldızlar arası gezginlere dönüşüyor. Bu faktörleri anlamak, gezegen sistemlerinin uzun vadeli istikrarını tahmin etmek için çok önemlidir. Bu bilgi, dünya dışı yaşam arayışımızı, istikrarlı yörüngelere ve potansiyel olarak yaşanabilir ortamlara sahip sistemlere odaklamamızı sağlayabilir. Gezegenlerin yörüngelerinden çıkma olasılığı, bize evrenin muazzam gücünü ve dinamizmini hatırlatıyor. Dünyada yaşamı mümkün kılan hassas dengeyi vurguluyor. Bu tür kaotik olaylar rahatsız edici görünse de, kozmosun hayranlık uyandıran ölçeğini ve harikasını vurgularlar. Evren, fizik yasalarının bile beklenmedik sonuçlara yol açabileceği sürekli bir değişim yeridir. Evreni keşfederken dünyadaki yaşamı mümkün kılan dengeyi daha derinden takdir ediyor ve kendi kozmik danslarında hayatta kalan diğer dünyaların kanıtlarını bulabiliriz.